Dünya verileri toplandı. Sosyal medyada en çok süre geçiren ülkeler sıralandı. Listenin başında Türkiye geliyor.
Yok. Hiçbir şey kullanmam ben.
En çok hangisini kullanıyorsunuz?
Instagram'da takılıyorum.
Kullanıyoruz. Instagram, TikTok ikisi.
Instagram.
Kullanıyorsunuz.
Instagram.
Instagram kullanıyorum.
Kimi on dakika bakıp çıkıyor, kimi ise neredeyse bütün gününü sanal ortamda geçiriyor.
Ortalama üç ile altı saat arasında geçiyor. Ee, genellikle post atıyorum. Ee, kullanacağım başka bir uygulama yok.
Günde dört beş saat gidiyor, altı yedi saat gidiyor, evet.
Bütün gün. Boş vakitlerimde kullanıyorum ben.
sekiz dokuz saat.
yirmi dört saat uyuyorsak on iki saat aynı.
iki buçuk üç saat geçiyordur.
Çalıştığım için şu anda bir buçuk iki saat arası eve gidince işte.
dört saat.
Açıklanan veriler Türkiye'nin dünya ortalamasının neredeyse iki katı üzerinde sosyal medyada vakit geçirdiğini gösterdi.
Ee, genellikle herkes hani Instagram kullanıyor. Ee, başka bir sosyal medyada aktif değiller. Bağımlı gibi ama değil. Direkt elim oraya gidiyor.
Direkt uyanıyorum, Instagram'a girip bakıyorum. Kimi ne yapmış, ne yapmış öyle. Biraz bağımlıyız, evet.
Hiç normal değil bence yani. yirmi bir saatte çok daha fazla şeyler yapılabilir yani.
Bu ortalamanın genelde öğrenciler olduğunu tahmin ediyorum yani. Çünkü çalışanlar bu kadar zaman giremez yani, öyle düşünüyorum.
İşsiz çok. Yani biz o kadar saati Instagram'da geçireceğimize bir yani telefon üretmek veya başka insanlığa bir yarar bir şeyimiz olsa zaten ülke gelişirdi. Biz gençler böyle telefonla vakit öldürüyoruz yani.
Normal. Yani şu an gelişmiş çağda gayet normal. Kitap olarak çok okumuyoruz ya da kültürel aktiviteye çok gitmiyoruz. Boş işlere harcıyoruz vaktimizi.
Yani bunun içinde ben de varımdır kesin. Çünkü çok kullanıyorum. Fazla telefonla ilgileniyoruz. Bağımlısı olmuşuz artık. Mesela telefonla oynamak yerine arkadaşlarımızla vakit geçirebilirdik, ailemizle vakit geçirebilirdik.
Ee, yemek yemeyip de Instagram'da, sosyal medyada vakit geçirdiğim zamanlar oluyor. Ayda yirmi bir saat e, ortalamanın bayağı üstünde bana göre.
Elimiz gönlümüz hoş olduğu için Instagram'da dolaşma. <laughs> Bizim milletimiz sadece sosyal medyaya giriyor. Dışarıda vakit geçirmesini bilmiyor. Herkes de buna alıştığı için bu böyle devam ediyor. Bence bağımlı olduk.